Ay düğünümüzü planlıyoruz. Ne güzel bir filtre. Geçen sene bu zamanlarda ben diye. Gelinliği beğenmedim. Ayakkabılar da değil. Çiçek de değil. Pasta da değil. Yüzük kalsın bari. Gel mavişim. Gelinlik fena değil. Ayakkabı onlarla hiç rahat edemezsin. Pastayı beğenmedim. Çiçeği de beğenmedim. Sanırım gelinlik kalıyor. Ay. Ayakkabı no, çiçek de no yani. Güzel sade bir çiçek gelebilir mi? Ay gül tutmak ne düğünde, iğrenç. Güzel bir çiçek gelsin. Heh, daha sade. Bu da kötü ama daha sade en azından. Benim okey bu oldu ama gelinlik modellerini merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Yok, onu tercih etmezdim. Kolları uzun bir şey istemezdim. Bu da değil. Kız marul gibi.